Herkese selamlar, hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle her zaman olduğu gibi paket açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kendi hesabımdayım öncelikle. 6 tane 85 artı player pick. Ondan sonra paketlerimiz var. Paketlerimiz bitince 83 onları yapmak için tekrardan kadromuza gelebiliriz ama duruma göre bakacağız. Eğer videomuz çok uzun olursa, çünkü ikinci bir hesabımız daha var. 83 onları VL ödülleriyle beraber de açabiliriz arkadaşlar. O yüzden dislike'da kalın diyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bunu yapın diyorum. Lütfen abone olun diyorum abone değilseniz. İlk defa izliyorsanız bunu yapın. Eğer aboneysen de beğen butonuna ve hype butonuna basmayı unutma arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Hadi bakalım. 85 artı player pick'le zabırt deyip hızlı bir açılım yapıyoruz. Bakalım promo gelecek mi derken İlkay Gündoğan geldi. Yani iyi bir başlangıç olduğunu düşünebiliriz ama tabii ki promo gelecek mi derken Jota geldi. Evet. Gelsin diyoruz. Ver promo bize. Promo. Bu Isarya olmadı. Haftanın takımı alacağız. Az kaldı. Az kaldı. Haftanın takımını alacağız. Şuradan açalım. Obo. Granit Xhaka. Odegaard. Yani 88 haftanın takımı işimizi görür çünkü Ronaldo görevi yani bitmek üzere. Yüksek reytingli haftanın takımı işimi görür hocam. Ronaldo görevinde bayağı bir ileri gittik. Yani Totvi alayım ya. Totvi her türlü işimizi görür ya. Hani 83 ondara lazım olacak çünkü. Bunu hızlı açalım. Ve bir Totvi de buradan. Güzel oldu, güzel. Yani en azından bir tanesi gold, diğerleri özel olduğu için kötü olmadı diyoruz. Şimdi paketlerimize geçiyoruz. Bakalım neler alacağız. Hadi bakalım. Gelsin. Bugün günlüğü yaptığımız için birkaç tane dandik paket olabilir ama genellikle iyi paketler var. Bunların hepsi premium karmadan geldi. Premium karmaları biliyorsunuz ki ben sürekli yapıyorum bunu. Her videoda da hani söylüyorum. Bazı videolarda buraları kestiğim için siz tabii ki görmüyor da olabilirsiniz. Bazen de görüyorsunuz, ben sürekli söylüyorum ama arkadaşlar bu paketler gerçekten hani kulübünüze çok katkı sağlıyor. Çok fazla oyuncu veriyor. O yüzden bak Hegerberg mesela premium karmayı olduğu hani kadronda mesela şöyle söyleyeyim. Diğer liglerden oyuncuların olduğunu düşünüyorsan Libertadores oyuncularını satın al. Çünkü çok pahalı değil. 3 tane yüksek reytingli gold aldın mı? Acuna, Ledesma, bir de bir tane daha aldın mı çok rahat bir şekilde bitirebiliyorsun. O yüzden hani bence direkt yapın abi. Ben sürekli yapıyorum ve gerçekten ekmeğini de yiyoruz. Yani promo da alıyoruz. Satılabilir promo da aldığımız oldu. Gold kartları konuşmuyorum bile. Kulübünüze gelen oyuncuların zaten haddi hesabı yok. Hem şey paketleri veriyor. Malzeme paketleri veriyor. Kaf oyun geliyor. Hem de buradan oyunculardan da kulübünüze bir ton takviye oluyor.
Bazen promoda dediğimiz gibi alabiliyoruz. Ama bakalım bugün neler alacağız. Umarım güzel şeylerle karşınızda oluruz diyoruz. Videomuza güzel şeyler almak istiyoruz. Her pakette bir şans var deyip bu paketleri boş yere bekletmedik sizin için. Başka yükseltmeyle dolduracağız. Daha Murat'ın hesabı var. Bilgisayar platformunda bu haftalar iyi gidiyor. Yani güzel oyuncularla karşıladık onun hesabını da. Sağ olsun kardeşimize güzel şeyler aldık. Bize destek veriyor. Abdurrahman bu aralar pek oynamadığı için onun hesabının ödüllerini açamıyoruz ama ona da haftaya başlayabiliriz diyoruz. Ve bir forvet Fransa Katoto muhtemelen. Yani iyi bir rating. Bizi memnun edecek bir rating. Arkası bile olabilir öyle bir paket çünkü. Ama arkası yok. Rating çok güzel. Ronaldo'nun dediğim gibi çok az görevi kaldı. Yani muhtemelen VL'yi Ronaldo ile bitiririm. VL'ye başladım ama çok oynamadım. 4 maç oynadım galiba. Hadi hocam 83x3. Romo ile başlıyoruz. Hadi gelsin MO. Fransa, Adrian Rabiot 91 rating var elimizde. Arkası var mı bilmiyorum. Arkası da olabilir. Belli olmaz hocam. Yok, arkası yok. Yani bu paketten 91 Rabiot alabiliyorsan arkası da gelebilir diyoruz. Şansımız şimdilik güzel gidiyor. İyi de devam eder inşallah. İlk paketten vurgunu yaptık hocam. 82x5. Hadi. Walkout var. Tah mı bu kim? Brezilya. Serie Bremer geldi. Farklı bir oyuncu en azından. Yani sürekli Tah'la Gabriel'i görmekten biz de sıkıldık ama arada böyle oyuncuları görmek bizi memnun ediyor. Sana özelde var mı? Yok. Sana özeldeki şu 400K'lık paketi açın diyenler falan var da ya bilmiyorum yani bence coin'de açılmaz ya bir şey. Bak çok güzel bir oyuncu geldi, Hegerberg. Bugün Hegerberg 9'dan önce ben günlük altın oyuncu paketini açmıştım. Biliyorsun sürekli her gün yapıyoruz ya yükseltme. Ondan da Hegerberg aldık. Biraz önce de aldık. Şimdi de aldık. Bugün yani son 6-7 saat içinde 3. Hegerberg'imi aldım. Haftanın takımı ama walkout yok. Haftanın takımı bizim için her zaman iyi. Mert Müldür de geldi. Saygılar hocam, saygılar. Böyle videoyu açtığım yani saatlerde genelde Tarık burada olamadığı için Tarık'la bu hafta bir video çekemedik ama inşallah haftaya vaktimiz olursa bir onunla video çekelim. Ben de özledim vallahi, bir haftadır görmüyorum Tarık'ı. Tarık'la güzel bir video çekersek iyi olur. Keyifleniriz. Moralimiz de yerine gelir. 84x4 ile hadi bakalım devam ediyoruz. Kim geliyor? Forvet. Leva geliyor. Güzel. Güzel.
Leva iyidir. Arkası var mı yok mu bilmiyorum. Bunu geçeceğim abi. Bunun arkası çok önemli değil. 84'ler lazımdı. Çünkü 83 10 için 84 lazımdı. Onları açmadık. Şimdi 4 tane 83 10 var ama onun öncesinde unuttuğum bir şey var. Onu hemen alıyorum. Squad Battle seçkin 1 mi? Of. Ya bu. Seçkin 1 ödülleri. Rankımız düşmemiş. 86 artı 20K jeton 83 çarpı fantazi paketi veriyor. Bakalım. Paket bitti diye düşünenlere bir anda vurgun yaptık. Geldik. Bakalım şimdi neler vardı? 86 artıyı bir açalım bakalım ne geliyor. Ya abi gold verme ya. Gene mi 87 lan? Dybala değil mi? Abi son 3 haftadır 87 çekiyorum bu paketten. Vallahi çok kötü ya. Yani emeğe yazık ya. Vallahi emeğe yazık. 80 çarpı 10 gelsin. Ver işte şuradan promo ver abi. Gidiyorsun walkout veriyorsun. Kimi veriyorsun? İspanya'dan Irene Paredes mi veriyorsun? Kimi veriyorsun bilmiyorum ama Irene Paredes. Hani işte yukarıda dolmuş bu arada. Mega paket satılabilir. Nadir mega. Oo hadi promo. İyi bir promo ver lan. Hadi lan. Hadi lan. Kim bu? Jackson. Nicholas Jackson. Arkası var mı? Hadi arkası olsun be. Hadi be. Lan yapma be. Ya. Abi ucuz kart ya. Arkası olsaydı çok iyi olurdu. Yani nadir mega'dan satabilir bir oyuncu almak tabii ki güzel bir duygu. Ama kart ucuz bir kart. Keşke 1,5 milyon olsa ama o herhalde onlar muhtemelen şey yapıyorlar abi. Transfer yapıyorlar. Para transferi. Totbileri gerek yok. FC garanti diyor abi. Bundan bakalım ne alacağız. Fantazi FC garantili forvet. Fransa. Premier Lig'den. Yani zaten çekmiştik. Bir daha geldi. Hoş geldin kral. Göreve bastım galiba ben bu adamı. Fiyatı düşmüş mü? Göreve de basmamış. 150K. Gerçi kaç kere çıktı bilmiyorum da sürekli tarz oyuncular almıştık. Bakalım şimdi kim geliyor? Fantasy FC bir daha geliyor. Ishigankov herhalde. Evet. Yok. Zaten bununla onun saç stili çok benziyor paket açılımındaki ekranda. Saelemaekers dedik ve 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim o gelsin diyoruz. 83 çarpı 10'dan Rukita Modric geliyor. Geçen hafta haftanın takımıydı ama bu hafta değil maalesef. Kral 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim o gelsin diyoruz bir daha. Ne zaman gelecek? Declan Rice.
Abi goldları geçiyorum ya valla. Gold'ların hiçbir gereği yok ya. Zaten satabilir olarak takas da yapamıyoruz. Bir tane daha var. 83-10. Promo vermemeye yemin etmiş. Hatta walkout bile yok. Müthiş üzücü bir paket açılımı oldu bu hesap için. Güzel bir başlangıçtı. 83x3'ten promo aldık ama devamında kötü bir paket açılımı. Yani böyle bu hesaptan çıkacağımı hiç tahmin etmezdim ama bu hesaptan böyle çıkıyoruz. Hani squad ödülleri de bizi üzdü biraz ama bir şey diyemiyorum. Yapacağız bir şekilde. Geleceğiz karşınıza, merak etmeyin. VL'yi bitirdiğimizde iyi şeylerle karşınızda olacağız diyoruz. Şimdi diğer hesaba, bilgisayar platformuna, Murat'ın hesabına geçiyoruz. Şov başlasın. Murat'ın hesap. Bu hesap bu halde. En son bıraktığımız gibi bir ton oyuncuyu biz çıkarttık. Bakalım devamında ne olacak. Bize 7 tane player pick'le karşıladı. Murat kurbanın olayım, 7 player pick ne? Adamsın adam. 6 tane 85, bir tane 84 artı. İşte benim Murat'ıma bugün şov yapacağız diyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Bilgisayar platformu, şans senden yana olsun diyoruz. Kim geliyor? Alex Remiro. Yani biraz cacık başladık. Değil mi? Sanki biraz görüntüde de kayma var gibi ama bilmiyorum neden. Valla delay bir var bir yok, ben anlamadım. Devam edeceğiz. Bilgisayardaki sorunu daha çözemedim. Neden bilmiyorum. Bir önceki videoda yoktu. Onun öncekinde delay vardı. Bunda gene var. Görüntü kalitesini falan da düşürdüm ama pek değişen bir şey olmadı. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne alacağız? Abi De Jong daha az gelen bir isim. De Jong'u alıyorum. Ama gold değil de biz promo istiyoruz ve bize promo ver lütfen iyi. Hadi. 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 Hop. Bu ben nefes olmadı ama. Daha iyisi. Daha iyisi. Rating olarak daha iyi bir şey istiyoruz. Hadi. Ver. Ver abi. Ver abi ver. Mert Müldür'ü ver tamam da. Yani bize özel yüksek ver. 92 ver. 93 ver. Hadi. 88 Singo. 89 Odegaard. Ya Odegaard. Singo nedir ya? Hadi ya. Hadi. Ver lan promo. Vallahi Murad'ım. Player pick'ten yana şansın yok. İnşallah paketten yana şansın olur. Hadi Murad'ım. Hadi. Ver bunda vurgun yap. Lan gene Odegaard verdi ya. Vallahi Murad'ım elimden geleni yaptım. Hadi çocuklar. Hadi ama. Yeter. Bu kadar değil. Obo Murad'ım ne yapmışsın sen ya?
Murat'ım sen ne yapmışsın ya? Tüm paketleri bize bırakmış. 83 çarpı 2 açıyorsun, 83 geliyor 2 tane. Yani dalga mı geçiyorsun? Vallahi dalga mı geçiyorsun ya? Haftan takımı. Bol kağıt var en azından. TLO, İtalya. Zaccagni hala. Aynen gerçi çarşambaya kadar aynen. Zaccagni bakalım arkası var mı? Abi arkası da yok ya. Zaccagni'nin arkası yok. Hani rating olarak evet kötü değil ama Zaccagni tek başına iş yapmaz. Bize bir kurtaracak oyuncular lazım. 81 çarpı 3. Sen de promo vermiyorsan hiçbir şey promo vermez. Icardi geldi. 3, 2, 1, zabırt gelsin. Yapma be. Vallahi yapma. Muhammed Salah mı? Yani herhalde ikinci çekişim. Kendi hesabıma çektim bir kere. Bir kere de bu hesabı. Yani böyle kartlar gelmiyor abi. Yani 89 reytingli kartlar arasında en düşük çıkma ihtimali olan kart bu herhalde. Bilmiyorum da Hegerberg birinci sırada muhtemelen. Odegaard'la. Birinci sırayı ikisi alıyor. Hani rekor onlarda. Vallahi bilmiyorum. Bu kartın gelebildiğini yeni gördük. Ben gelmez falan diye zannediyordum. Walkout geldi bu arada. Irene Paredes mi? Irene Paredes. 3, 2, 1. Gönder gelsin. Biz gönderelim. Artık bize bir promo gelsin be. Gönder be. Hadi. Ben haftan takımı. Walkout. Kadın geliyor. Forvet. Fransa. Atoto'nun arkasında geliyor. Bakalım kim geliyor. Paris Saint Germain. Atoto'nun arkasında. Kim lan bu? Oo, Tony. Ivan Toney. Aşıttırma ve plase trade ile. FC garantili açalım bari. Fantasy FC. Paketlerde bir ihtimal yok. Bari buradan açak dedik. Burada da Salamakers geldi. Bugün şansımız yokmuş ya. Bugün vallahi Murat'ım seni de yaktık. Kusura bakma ama bugün hiç şansımız yokmuş be. Bugün ne açarsak sanki 83 artı 2'den 83, 83 çarpı 10'dan full 83 açacakmışız gibi bir his var içimde. Bugün hiç şanslı bir günümüzde değilmişiz. Ama gene de her pakette bir şans var deyip paketlerimizi açıyoruz ve Murat'ım da bana güvendiği için, paketleri bana verdiği için ona teşekkür ediyoruz buradan. Kucak dolusu sevgiler. Ama artık Murat'ım sana bir şey çıkartmak istiyorum. Kendi hesabım önemli değil de. Sen önemlisin. Seni severim.
Genelde hani Abdurrahman'a da aynısını düşünürdüm. Çünkü paketini bana açılanların hesaplarına iyi bir şey çıkartmak kendi hesabıma çıkarttığımdan daha çok mutlu eder beni. Çünkü onlar hesaplarını güvenip bana verdikleri için ben kendimi onlara borçlu olarak görüyorum. O yüzden onlara çıktığımda kendime çıkmışken hani o kadar sevinmem muhtemelen. Onlara çıktığımı ayrı bir mutluluk oluyor. Ama iyi bir şey çıktığımda kebabımı isterim abi, ona göre. Messi geldi. Messi geliştirme oluyordu bu arada. Dün bir ara hatta Messi Extinct'i şu an düşmüş fiyatı. Mert Müldür'le beraber geldi. Hakan Çalhanoğlu. Hadi hocam 3 1 gönder gel. Dün. Hadi. Lan oğlum promo ver lan. Dalga mı geçiyorsun? Bak reytingler iyi olabilir. Bak çok iyi oyuncu almış olabiliriz. 88, 89. 89 çok açtık hatta. Ama yani yeter he. Yeter artık. Yeter abi, yeteri varsa yeter yani. Bunlarla karnımızı doyuracak değiliz yani. Bunlara bak ya. Promo ver lan bize. Yeter iyi. Hadi ver promo. Haftanın takımı gene. Volkat da yok. Oo. Hiç bizi takıyor mu ki? 13 pakete kadar geldik. Hadi hocam be. Vallahi bugün değilmiş ya. Forvet, Almanya, Hop geldi. Geçtik. 83 onları her zaman dediğimiz gibi 83 10 seni memnun edecek paketlerden birisi değil aslında zaten. 83 onlar sadece kulübü dolduran kartlar, paketlerdir her zaman. Çünkü ondan gelen şeyler genelde onun reytinginde geliyor. Yani 83 onsa 86-87 üstü oyuncu çok gelmiyor. Genelde 87'ye kadar olan reytingler geliyor. Arada hani 10'da bir şans ihtimaliyle bence veya 20'de bir şans ihtimaliyle hani promo ve 88 üstü oyuncu geliyor. O da her zaman olmuyor zaten. Sağlık olsun diyoruz. Yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz. Yani içerik için dün akşam ondan sonra maç yaptım. Hem dedim ki Squad Battle'ı bitirim, hem LM'yi bitirim dedim. Öyle de yaptım. Squad Battle 12 maç artı 2 maç da öyle var. 14 maç oynadım arka arkaya. Arkasına 5 maçlık LMM oynadım. Paketler olsun diye. Ama bugün şanslı olmadık. Sağlık olsun diyoruz. Bugün şanslı olmadık ama yarın şanssız olacağımızın garantisi yok. Belki yarın daha şanslı bir gün olacak. Yarın şov yapacağız. O yüzden VL ödülleri için Salı günü veya çarşamba günü kanalda videomuz olacak. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay. Ama abone olmayı da unutmayın tabii ki. Görüşmek üzere arkadaşlar.